Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tost makinemi nasıl temizlerim, ilk günkü gibi nasıl yaparım onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tost makinem çok kirlenmiş ve çok pis gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl pırıl pırıl yaparız, ilk günkü gibi nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi tost makinemi açtım arkadaşlar. Fişte biraz ısınmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Isındıktan sonra fişi çekeceğim arkadaşlar. Fişi çekiyorum arkadaşlar ve ısındı. Şimdi gördüğünüz gibi ısındı. Peçetemi koyuyorum. İki kat. Birini koydum, birini daha koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra sirke ile karbonatı karıştırdım arkadaşlar bir boş şişeye ve üzerine sıkıyorum. Peçete ıslanıncaya kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafını ıslattım. Daha sonra kapatıyorum ve 5-10 dakika bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekledim ve açıyorum. Yumuşamış halde yağlar ve şimdi tabii ki de yıkayacağız arkadaşlar sabunlu suyla, yoksa böyle kalır. Şimdi çıkartıyorum ve sabunlu suyla yıkayıp durulayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi sabunluyorum arkadaşlar. Pırıl pırıl olacak şimdi. Hiç uğraşmadan kolayca çıkıyor arkadaşlar. Şimdi duruluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni alınmış gibi pırıl pırıl oldu. Şimdi kurutuyorum ve size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Yeni alınmış gibi oldu tost makinem. Size de tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.